Selamünaleyküm cümleten hayırlı sabahlar diyelim, artık saat dört on dokuz olmuş. Antalya çalışmalarını bitirdik. Antalya'da yedi koşulu bir program var. Ee, güzel koşular var. Baştan hoşuma gitmedi. Ee, ilk koşuya baktığım zaman e, bayağı bir yok dedim, Antalya olmayacak galiba, ama sonrasına doğru e, biraz daha e, beğendiğim yerler oldu. Bir tane e, risk alacağım. E, biraz daha e, sürpriz bir tekim var diyeyim. Bir tane bir favori tekimiz var. E, dileyenler bir tane tekle, dileyenler risk alıp ufak bir kuponla e, sürpriz tekle e, iki tekle girebilir, değerlendirebilirler. E, bu arada şeyi unuttum. Can abim demiş ki e, ufak bir ikramda bulunmak istiyorum. E, özelden ulaşalım demiş. Abi e, sizin kazanmış olmanız benim en büyük ikramım zaten. E, sizin kazanmanız bana yetiyor. Çok, e, bu beni mutlu etmeye yetiyor yani. Tamam, e, Yıldırım abi bana bir ikramda bulundu ama biz onun özelimizi paylaştık. E, o Facebook üzerinden ulaştı bana. E, biliyorsunuz benim sağlık problemlerimden dolayı bir buçuk yıldır çalışamıyorum. Malulen emeklilik e, kabul olsun diye bekliyoruz. Hala sonuç çıkmadı. E, böyle özelimizi paylaştığımızda o sırada e, güzel ikramiyeler kazandığı için bana böyle bir güzellik yaptı. Normalde her zaman kabul ettiğim bir şey değil bu. E, hatta benim şöyle bir düşüncem var ama e, ben internet özürlü bir insanım. Pek teknolojiden anlayamıyorum. Teknoloji özürlü bir insanım. <laughs> Pek teknolojiyle aram yok. Böyle bir moderatör bulsam işi e, sürekli e, zamanı olan bu işleri kıvırabilecek, hani ücretsiz şekilde bir WhatsApp grubu kuralım. E, dileyen abilerimiz de ücretsiz şekilde, ama ücret kesinlikle yok. Hani gün içinde e, ikili paylaşımları yapmak için. E, bugün mesela Yıldırım abi çok güzel ikililer denk getirdik. E, özellikle son ayakta Yosun Kız'da bir on bir bir ikili aldık. E, sağ olsun Yıldırım abi de gözünün yaşına bakmıyor. Bas, misli misli basıyor. E, güzel bir ikili denk getirdik. Bazen böyle ikililer denk gelebiliyor. Böyle moderatörlük yaparım ben, e, ilgilenirim, organize ederim, grubu kurarım diyen varsa ücretsiz olarak, kesinlikle ücret olmayacak şekilde ücretsiz bir WhatsApp grubu kurulabilir. E, bunu organize eden olursa gün içinde o gruptan e, böyle sürpriz ikililer e, veya tuttuğumuz atları yine paylaşabiliriz diye düşünüyorum. Evet, e, İstanbul yarışlarını unuttuk. Abone olalım, beğenelim, e, yorum desteği yapalım. E, sayenizde e, kanalımız biraz daha yukarılara çıkıyor. Daha çok kişiye ulaşmaya başladık yavaş yavaş. Evet, sözü fazla uzatmadan sizi fazla sıkmak istemiyorum. E, birinci koşuyla yedili pres oynayacak abilerimiz için e, bir öneri sunarak e, başlayalım. E, burada yedi numara destansı üçlü ganyan oynayacak için, e, üçlü ganyan oynayacaklar için yedi numara destansı değerlendirilebilir. E, en yakın rakibi, en güçlü rakibi üç numaralı Saklı Kız'dır diye düşünüyorum. E, yedili plase ve üçlü ganyan oynayacak abilerimiz için.
Evet, ikinci koşu altılının da birinci ayağı altılı gayanın başladığı koşu burası. Ee, ilk iki koşuyu biraz kalabalık geçeceğim. Ee, bazı atların üzerinde özellikle duracağım ki e, ikili oynayacaklar için, e, sürpriz sevenler için e, başarılı olursak eğer, dediğimiz gibi olursa bir faydamız dokunsun. İkinci koşu şart dört dişlere ait dört büyük Araplar bin yedi yüz metre sentetik pistte koşulacak. Biliyorsunuz Antalya'da hem sentetik hem normal kum var. Aynı gün koşular, koşular hem sentetikte hem de kumda koşulabiliyor. Buna dikkat edelim. E, ben bu koşuda yedi numaralı Rüya'nın kızına e, Burak Akçay'la mutlaka dikkat diyorum. E, kuponlarda olmazsa olmazım benim e, yedi numaralı Rüya'nın kızı. İkililerde de değerlendirilebilir. E, dört numaralı Benim Gülüm. E, muhtemelen koşunun liderliğini dokuz numaralı Balın Gülü alacaktır diye düşünüyorum. Benim Gülüm onunla inatlaşmayacaktır. İnatlaşırsa kendi e, şansını da azaltır bence. E, benim Gülüm burada ikinci şanslı safkanım. bir numara Cihan'ın Gülü, iki numara Sanay, üç numara Şal Kızı. E, burada e, kaliteliyle değerlendirelim. Ve önlerde pek kale alınmazsa dokuz numaralı Balın Gülü de burada şanslı olabilir. E, Halil Kaplan için de Prenses Toşur'da dışarıda bırakmayalım. dört, yedi, dört, bir, iki, üç, dokuz, altı buradaki önerilerim. Biraz kalabalık geçtim arkadaşlar. Sürpriz beklediğim bir koşu çünkü e, performansta çok beğenmediğim atlar bir araya gelmişler. E, bütçe dahilinde de sıraya göre yazabilirsiniz. E, tekrar geri dönelim pardon. E, mesela burada yedi dört e, yazılıp yanına yukarıdan bir at seçildiği zaman, bir iki üçten bir at seçildiği zaman ben buna da pek itirazım olmaz ama ben e, Balın Gülü falan önde kalırsa boş e, sıkıntı yapabileceğini düşünüyorum. Üçüncü koşuya gelelim. Handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre sentetik kum pistte koşulacak. Handikap on dört oluşundan da anladığınız gibi sürprize bu da müsait bir koşu. Ee, bakalım son noktayı sekiz numara son nokta koyacak mı? Ee, ben sekiz numara son noktadan e, bugün başarılı bir koşu bekliyorum. yedi numara Şirinoğlu e, burada başarılı olmasını bekledim. Diğer bir safkan e, arası olmasına rağmen dört numara Time is Now. İlker Soyat'la ilk kez e, deklare olmuş. İzzet Aksoy'un atları. E, bir, bir şans da e, dört numaralı Time is Now'a verdim. Burada tuttuğun safkan varsa mutlaka ekleyin. Ben üç atta bırakıyorum. E, tuttuğun safkanları mutlaka e, yarın A G F tablosuna göre de e, bakabilirsiniz. Tuttuğun safkanları mutlaka ekleyin. sekiz, yedi, dört benim buradaki önerilerim. Ben normalde bugün hep beraber e, videoda kupon yapalım diye e, yani kupon yaparak anlatacaktım.
E, ama bu ilk iki ay biraz sıkıntı olduğu için sonra vazgeçtim. Önerileri sunarak devam edeyim dedim. Dördüncü koşu dişilere ait maiden. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. E, burada beş numara S S Ateşi e, mutlaka kuponlarda bulunacak. İsmail Dinar'la bugün yedinci kez start alacak. E, mutlaka kuponlarda bulunsun. on numaralı e, Sopitay e, Nevzat Avcı'yla olmazsa olmazım. İkililerde de değerlendirin. E, eşkalini çok beğendim e, bu safkanın. Yarın e, bir sürprize imza atabilir. E, çok da geri planda kalacağını da düşünmüyorum bu atın. E, muhtemelen çalışmalarını, videolarını izleyenler eşkalini gördüğü zaman mutlaka kuponlara ekleyeceklerdir. sekiz numaralı Kore Çişim e, niyedir bilmiyorum ama çalışmalarında güzeldi. E, ben Kore Çişim'e burada bir şans vermeyi düşünüyorum. E, bir numaralı Akargül'üyle de burayı noktalayalım. beş, on, sekiz, bir benim buradaki düşüncelerim. İyice uyku gelmeye başladı. Az önce de biraz başım döndü. E, çekemeyecektim video, toparladık Allah'tan. Ekrana bakmaktan sürekli böyle her gün dört beş saat boyunca e, bilgisayar karşısında rahatsız ediyor her gece. Evet, beşinci koşu yine handikap on dört. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte. Ben burada bir risk alıyorum ve üç numaralı Umut'un Batmacı'yı Fatih Rüstem Bebek eşliğinde e, tek olarak bırakıyorum kendi kuponumda. E, bir tane tekle oynamak isteyenler varsa e, bir sonraki koşuda Anadolu Kaplan'ı tek oynayacağız. Şimdiden söyleyeyim. İkinci tekimiz o. E, isteyen buradaki Umut'un Batmacı'yı tek olarak değerlendirebilir. İsteyen onu kullanabilir. İsteyen ise iki tekte girebilir diye düşünüyorum. Beşinci koşuda e, Umut'un Batmacı ben de bugün tek. Evet, altıncı koşu şart dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre sentetik kum pistte koşulacak. Bir önceki koşuda da bahsettiğimiz gibi bir numaralı Anadolu Kaplanı'nın e, düzlükte bu koşunun liderliğini alıp e, koşuyu kazanmasını bekliyorum. İkili oynayacak arkadaşlar için e, Sönmez İrem çalışmalarında biraz iyiydi ama çok da başarılı olacağı aslında düşünemiyorum. Çünkü e, grup sert. E, grup sert olduğu için yine de sürpriz oynayacaklar ve bir iki lirayla Sönmez İrem'i deneyebilirler ve dört numaralı Lady Elmendorf e, bu çimde üçüncü olduğu koşuda, son çimde üçüncü olduğu koşuda benim beşlimi yakmıştı ama kendinin suçu yok. Yani başka atlar ona faul yapmıştı. Faul yemesine rağmen tekrar canladım. Geldi, üçüncülüğü kurtardı. E, çim olsaydı mutlaka değerlendirecektim. Ama sentetik pist olmasından dolayı Anadolu Kaplan'da e, güçlü bir safkan. E, ben bir numaralı Anadolu Kaplan'ı bugün iki işteki olarak öneriyorum. Evet, yedinci ve son koşu Maiden dişilere ait üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum pistte. E, aslında burada E, bir numaralı Doğan'ın Ateşi de bir alternatif tek olarak değerlendirebilir ama ben Ekürler'den dört numaralı Pazar Güzeli'ni e, Sinan Altay'la e, mutlaka kuponumda bulundurmak istiyorum. Ve ilk kez koşacak olmasına rağmen, Halef Katı'ya rağmen, daha doğrusu ilk kez koşacak olması sıkıntı değil ama Halef Katı biraz sıkıntı. E, bir turbo temsilcisi üç numaralı Oda Ateşi'nde e, bir şans verilmesi taraftarıyım. bir, dört, üç son koşudaki sıralamam. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı sabahlar diliyorum.